Evet sevgili dostlar. Son kontrollerimizi yapıyoruz. Böyle kontrollü bir şekilde pişirdik tabii ki. Sağısı, solu, ortası falan. Çok da yakmamak lazım. Yani bayağı biraz uğraştıracak. Yani emek olmadan yemek olmaz. Yani şuna baksanız düşük meblağlarla çok güzel 6 porsiyonluk börek çıktı neredeyse. Bence yapabilirsiniz. İç malzemesine göre tabii ücreti değişiyor ama yapılabilir bir şey. Onu göstermeye çalışıyorum size. Şuraya bakar mısınız? Afiyet şeker olacak. Şöyle oturtuyoruz böreğimizi. Böreğimizi hemen ellemiyoruz. Çünkü bir 5-10 dakika bekletin ki hemen kesmeyin. Tamamen böyle kendini alsın. Şu an mesela sıcak sıcak keserseniz istediğiniz kıvama gelmez. 5-10 dakika beklettikten sonra her zaman daha iyi olur. Zaten bütün ürünlerde öyle olur. Zeytinyağlılar mesela ertesi gün daha iyi olur. Fasulye yemeği, kuru fasulye ertesi gün daha iyi olur. Yani dinlendirilen şeyler her zaman iyidir. Et bile ilk kesildiğinde öyle. Hemen yenmez, dinlendirmesi lazım. Evet, böyle bir videomuzu çektik. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok güzel kıymalı tava böreği yaptık. Aşamalarını ben size gösterdim. Basit, oldukça basit göstermeye çalışıyorum ve basit de göstereceğim bundan sonra. Hoşça kalın, seviyorum sizi. Daha diğer videolarımızda görüşmek üzere.